Değerli dostlarım, şimdi sizlerle beraber bir örnek soru inceleyeceğiz. Bu örnek sorumuz bir öncekinden farklı olarak minimizasyon tarzında olacak. Bu örnek soruda grafik çizimi ve objective function'ın yani amaç fonksiyonunun en iyi verdiği değeri bulmaya çalışacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Aşama aşama yapacağız. Çözüm aşamalarını şimdi okuyacağız. Sonra da sizle beraber çözmeye başlayacağız. Çözüm aşaması 1'de ne demişiz? İşaret kısıtlarını incele demişiz. İşaret kısıtlarını incele ne demek? İşaret kısımları dördüncü madde ve diyor ki bize x1 belirli değil. X2'miz ise küçük ve eşit olması lazım sıfırdan. Şimdi bunu cebe attık. İkinci olarak ne yapmamız gerekiyor? Kısıtlara bakmamız gerekiyor. Kısıtlarımıza bakacağız ve onları ne yapmamız gerekiyormuş? Eşitlik olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani x1 eksi x2 küçük eşittir 4'ü eşittir gibi düşüneceğiz. Sonra da bunların yönünü belirleyeceğiz. O küçük eşittir ya da büyük eşittir'e göre. Bunun da yönünü belirlerken ne yapmamız gerekiyor? 0'a 0 noktasını seçersek bu 0'a 0 noktasına bakıyor mu bakmıyor mu diye yönünü belirlerken böyle bir taktik yapacağız ve daha hızlı yönünü belirleyeceğiz. Ardından C'yi belirleyeceğiz ve en son değdiği noktada bizim çözümümüz olacak. Şimdi geçelim diğer sayfaya. Burada ben daha önceden vakit kaybetmemek adına çizimini yaptım. Bunun hangileri olduğunu kısaca hemen belirleyelim. Şimdi 4'e 4 geçiyor. Bu hangisi? Bu ilk maddemiz. Neden? Eğer x1'e 4 verirsek x2'miz 0. X2'mize ya x1'imize 0 verirsek x2'miz eksi 4. Şimdi bu hangisi oluyor? Hemen bakalım. O birinci bu oluyor. Şimdi ikinci kısıtımız hangisi? X1'imize x2'mize 0 verirsek x1'imiz ne? 4. X1'imize 0 verirsek x2'miz 4. Bu hangisi oluyor? 4'e 4. Bu da ikinci maddemiz oluyor. Üçüncü maddemiz x1 eşittir 1 gibi düşüneceğiz. Yani x1 eşittir 1'den eksi x1, x1 eşittir eksi 1 oluyor. Bu da üçüncümüz. Dördüncümüz de x2'mizin küçüktür 0 oldu. X2'mizin küçüktür 0 oldu zaten şu aşağı taraf olacak. Ve yani yönlerinde şöyle kırmızı bir renk seçelim. Doğruların yönlerini belirleyelim. Şimdi doğruların yönlerini nasıl belirleyeceğiz? Aslında ikinci kısmı biz yaptık. Grafik zaten çizili olarak önceden çizdik. Çünkü zaman kaybetmemek adına hani noktaların nasıl bulunduğunu gösterdik. Şimdi yönünü belirlerken mesela birincisi için 0'a 0 noktasında bu değeri sağlıyor mu? X1'e 0 koyduk.
X2'ye 0 koyduk. 0'a 0 noktasında 0 küçüktür 4 mü? Evet. Yani bu birincisi arkadaşlar. Hop hop. Bu tarafa bakıyor. Şimdi ikincisine bakalım. 0 koyduk. 0 artı 0 4 mü? Küçük eşittir 4 mü? Evet. Bu da bu tarafa bakıyor. Şimdi 0'ı koyduk x1 yerine yine. 0 küçük eşittir 1 mi? Evet. Bu da sağ tarafa doğru bakıyor. Dördüncü kısmımızda x2'mizin küçüktür 0 olduğu da hangi taraf? Aşağı yön. Şimdi bunların hepsinin kesişimi neresi oluyor dostlar? Bunların hepsinin kesişimi olduğu yer, şöyle turuncuyu alalım. Bu alan oluyor. Şimdi bu alanda yapmamız gereken ne kaldı? Bunun adını bir yazalım şöyle. Büyükçe. Bu alanın adı olurlu bölge. Şimdi bizim bu noktalarda çözümümüz var. Ama biz ne yapmaya çalışıyoruz? Bir endüstri mühendisi olarak en iyi sonucu bulmaya çalışıyoruz. En iyi sonucu bulurken ne yapacağız? C'mizi bulacağız. Şimdi normalde C'miz burada eksi 1'e 3. Minimumda bu normalde maksimum problemleri de izo profit buluyorduk. Ama minimumda arkadaşlar öyle değil. Ne yapacağız? Bunun eksisini alacağız. Minimumda bunun eksisi alınacak. Yani şimdi soranlar olacak. Bu eksi 1'e 3'ü nasıl buldun? Minimum z eşittir. Bizim burada amaç fonksiyonumuz neymiş? Eksi x1'e artı 3x2'ymiş. Şimdi arkadaşlar bunun katsayısını aldım buraya koydum. Bunun katsayısını aldım buraya koydum. Bu c'yi böyle bulduk. Biz minimumda eksi c yapacağız. Eksi c'mizde ne olacak? İki tarafı da eksiyle çarpacağız. 1'e eksi 3. Bu da ne olmuş olacak 1'e eksi 3? X1'imiz 1 birim gidecek. Şumuz da eksi 3 birim gidecek. Yani bizim yönümüz böyle olacak. Peki buna dik yön. Bizim buna diki bulmamız lazım. Bunun diki nedir sizce? Bunun eğimi 3. Şimdi bunun dikini bulurken de 1 bölü 3. Şöyle. Şimdi biz niye böyle yapıyor ya? Bu tablette de buna alışamadım. Böyle.
Böyle aşağı doğru ineceğiz. Sizce böyle aşağı doğru inerken bizim değeceğimiz en son nokta hangisidir? Düşünün bakalım. Şimdi böyle aşağı doğru ineceğiz. Aşağı doğru ineceğiz. Eğimimiz böyle. Bizim en son değeceğimiz nokta bu nokta olabilir. Niye böyle karalayınca gidiyor? Şimdi hazırsanız bir o kesişim noktasına bakalım. Çünkü şöyle geleceğiz. Bakalım, hatta şu eğimi şöyle taşırsak, böyle taşırsak en son diyeceğimiz noktanın bu olmasını düşünüyorum. Ekstremum noktalarına bakmamız gerekiyor aslında. Buranın ekstremum noktaları arkadaşlar, ekstremum noktaları köşe noktalarıdır. Bunu belirtmedim. Biz objective function'ımızın en iyi verdiği değeri, yani amaç fonksiyonumuzun en iyi değer verdiği yerler bizim köşe noktalarımızdır. Yani buna biz ekstremum noktası deriz. Ekstremum noktalarımız, evet, böyle yapınca siliyor. Şurası bir ekstremum noktası. Şurası bir ekstremum noktası. Ya silme kardeşim ha. Şurası bir ekstremum noktası. Bizim 3 tane ekstremum noktamız var. Buradan da inerken burayı düşündük. Şöyle de bir değerine bakalım. Burası peki nasıl bulacağız burayı? X birimizin eksi 1 olduğu, bu 4'e eksi 4 olan da doğrumuz neydi bizim? X1 eksi x2. Burada x1'imize ne koyacağız? Eksi 1 koyacağız. Eksi 1'i koyduğumuz zaman ne olur? Eksi 1 şöyle yazarak yapalım. X1 eksi x2'mizin 4 olduğunu düşünelim. X1'imiz 1 ise, x1'imiz eksi 1 ise hop attım. Ne oldu? X2'm eksi 5 oldu. Burası eksi 5'e 1 noktasıymış. Yani x1'imiz 1, eksi 1, x2'miz de eksi 5'miş. Bu bizim en iyi çözümümüz olacak. Peki bu gerçekten öyle mi? Ekstremum noktalarında size bakarız. Şimdi minimum z eşittir eksi x1 artı 3x2 de yerine koyalım. Eksi 1 koydum, artı 1 oldu. Eksi 5 koydum, eksi 15 oldu. Bu ne oldu o zaman? Eksi 15 artı 1 eksi 14. Bu bizim minimum sonucumuz. Yani bu bizim sonucumuz arkadaşlar. Ama diğer ekstremum noktalarına da bakalım. Bunu koyduğumuzda ne olacaktı mesela? Minimum z. Bu ne? X1'imizin 4 olduğu, x2'mizin 0 olduğu. Hemen koyalım. 4'ü koydum. Eksi 4. Yine şöyle yazalım. Bu amaç fonksiyonumuzdu. X1'imize 4'ü koydum. Buna 0 koydum. Eksi 4 çıktı. Buna bakalım. Diğer minimum z eksi x1 artı 3x2'den. Şimdi bu hangi noktaydı? 1'e Eksi 1'e 0. Buna eksi 1 koydum. Buna eksi 1 koydum. Ne oldu? Artı 1 oldu. Buna da 0 koydum. Bura artı 1 çıktı. Minimum z'miz artı 1 çıktı. Yani göreceğiniz üzere burada bizim minimum noktamız şu nokta arkadaşlar. Şöyle tekrardan büyük bir şekilde farklı bir renk seçerek göstereyim. Şu nokta. Şimdi tekrardan geri dönersek biz ne yaptık bu soruda? Biz bu soruda şu kısımdan işaret kısıtlarını inceledik. Kısıtlara baktık. Eşitlik olarak düşündük. Çizimimizi yaptık. Çizimine zaman kaybetmek adına önceden yaptım ama gösterdim noktaları nasıl bulduğunuzu. Noktaları şu şekilde buldunuz. Ondan sonra noktaları aslında çizdiniz. Çizdikten sonra yönlerini belirlediniz. Yönlerinizi belirledikten sonra C'mizi aldık, bulduk. C'miz minimumda nasıl bulunuyordu? İzokostu bulunuyordu. İzokostu bulunurken ne yapıyorduk? C minimum dediği için bunların önündeki katsayıları eksiyle çarpıyorduk. Bu bizim vektörümüz oluyordu. Buna normal çiziyorduk ve normalde de köşe noktalarına, ekstremum noktalarına yaklaşıyorduk. En son kestiği yerde bizim amaç fonksiyonumuzun verdiği en iyi değer oluyordu. Ve bu soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonra siz tekrardan bir bu soruya bakın, bir tekrar yapın. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.